Herkese merhaba. Bugün kolektif eril dişil açılımı yapıyoruz. Güncel durumları neler, birbirlerine karşı hisleri neler diye bir okuma olacak. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Şu an özel açılım yapmıyorum. İstanbul'da yaşarken evlere ve iş yerlerine giderek bakım yapıyordum. Aynı zamanda Instagram üzerinden de bakım yapıyordum ama sosyal medya hesaplarımı bir süreliğine kapattım başka işlerle meşgul olduğum için. Umarım kısa sürede açarım. Açtığımda zaten bilgilendiririm ve özel açılımlara başlarız inşallah. Yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Yani bu eril dişil açılımı sizin için, sizin eriliniz ya da dişil olan sizsiniz ya da eril sizsiniz, <laughs> sizin dişiliniz gibi alabilirsiniz. Çünkü bu videoyu izleyenler sonuçta sizlersiniz ve her mesaj sizin için. Kartlarımı karıştırıyorum. Önce erillerde ve dişillerde güncel duruma bakmak istiyorum ben. Hemen açalım. Erillerde güncel durumda ne varmış? Dişillerde güncel durumda ne varmış? Erillerin güncel durumunda özellikle dişillerine karşı, yani aşk hayatları ile ilgili kafalarının çok karışık olduğunu görüyorum. Hiçbir şey yapamam bu noktada. Biraz umutsuz baktıklarını görüyorum ilişki yaşamına ya da en azından dişile karşı olan tutumunda çok umutsuzluk içinde olduklarını ve hani artık bir mucize bekler durumda olduklarını görüyorum. Ellerindeki fırsatları görüp değerlendiremiyorlar. Dişilerine karşı olan güncel durumlarında bunlar var. Ama bir yandan da bir adım atmak istiyorlar. Önceki okumamızda da Kılıç Şövalyesi kendini atmıştı. Burada da erillere geldi. Bir adım atma isteği içinde olduklarını, çok fazla mücadele verdiklerini, güncellerindeki durumda çok fazla işle birden uğraştıklarını ve karşılarında çok fazla güçlü bir kadın gördüklerini söyleyebilirim. Karşısındaki kadını çok güçlü görüyorlar. Bu da onları biraz korkutuyor. Güncel durum böyle dedi eriller. Dişillere bakalım.
Dişillerde de güncel durumda eriller taraftan bir ihanete uğranmışlık hissi görüyorum. Kalpleri kırık ve üzgünler. Bu üzüntüyü bitirmek istiyorlar ama durumun içinden de çıkamıyorlar ve sürekli bir teklif <laughs> bekliyorlar. Yani dişillerin de hala kalp acısı çektiklerini ve erillerden bir teklif beklediklerini söylemek mümkün. Ama yine de bu kalp acılarını biraz askıya almışlar. Yani üstlerinde çok iyi yapıyorsunuz. Üstünde düşünmeyip dişiller başka konulara odaklanıyorsunuz. Ve kendi hayatınızda sizi geliştirecek şeylere yönelmişsiniz gibi gözüküyor. Ama artık aşk hayatınızda da erile karşı olan duygularınızda da bir zafer elde etmek istiyorsunuz. Bir kart daha alayım. Yine de karamsarlık hakim şu an güncel durumunuzda. Dişillerde hem beklenti içindeler hem de çok fazla karamsarlığın hakim olduğunu görüyorum. Güncel durumlar bu şekilde. Karşılıklı konuşturalım şimdi. Kartlarımı karıştırıyorum. Eriller dişillere ne söylemek ister? Dişiller erillere ne söylemek ister? Eril diyor ki ben dengede kalmaya çalışıyorum. Hayatta çok fazla üstlendiğim sorumluluklarım var. Aşk hayatımı da yani sana karşı olan duygularımda da çok dengesizdim. Kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bu benim için çok yorucu bir süreç. Araya başka kadınlar almış olabilirim. Beni beklediğini biliyorum, farkındayım. Yanlış seçimler yapıyorum şu an diyor ama dengelenmeye çalışmak için yapıyorum ve seninle iletişime geçmek istiyorum. Hareketleneceğim bir sürece gireceğim aslında ben diyor eriller, dişiller. Bakalım. Ben artık seninle beraber, erilimle beraber bir kutlama yapmak istiyorum. Çünkü sabır sabır nereye kadar, kendimi çok mutsuz hissetmeye başladım. Ben bu kadar emek vermiştim. Emeklerimin boşa gittiğini hissetmeye başladım. Artık verdiğim emeklerin karşılığını almam gerek. Artık beraber bir şeylere, bu ruhsal yolculuğumuzu tamamlamamız gerek. Çünkü gerçekten kendimi mutsuz hissetmeye ve senden vazgeçmeye başladım diyen dişiller. Erillerle devam ediyoruz.
Eril diyor ki evet ben bir teklifle geleceğim, gelmek istiyorum. Zaten o yüzden şu an dengemi kurmaya çalışıyorum. Bekleyen kadınıma karşı, sana karşı artık seni de mutlu etmek istiyorum ve kendim de mutlu olmak istiyorum. Yani iki kere hem değnek prensi hem kupa prensi vardı burada. Prens olarak geldi. Ortada da güneş kartı. Çok güzel kartlar geldi aslında. Şu an bir teklifin hazırlığını yapıyor. Tekrar güneş gibi hayatınıza doğmak istiyor ve bunu söylüyor. Ben bir teklif için hazırlanıyorum. Ben bir teklifte bulunmak istiyorum diyor. Yani şu an sizin karşınızda olsa eriller şunu söylerlerdi. <laughs> Benimle birlikte olur musun? <laughs> Direkt bir teklifle gelirlerdi yani. Bakalım dişiler ne diyor? Ben de zaten senin teklifle gelmeni bekliyorum. O güneşin bizim hayatımıza doğmasını bekliyorum. Artık seninle konuşmak istiyorum. Tartışacaksak da tartışalım. Kavga edeceksek de edelim. Ben zaten seni anlıyorum. Sadece bir konuşsak yeter. Sadece bir konuşsak yeter. Sadece o aklında bana söylemek istediğin teklif var ya, gelmek istediğin fikir. Onu söylesen yeter. Çünkü ben yoksa kendi içimde savaşmaya başladım diyor dişiller. Devam edelim. Eril yine diyor ki bu sefer de kılıç prensiyle geldi. Değnek prensi, kupa prensi, kılıç prensi. Ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Sen benim imparatoriçemsin. Güneş kartının altında imparatoriçe. Sen benim imparatoriçemsin. İmparatoriçem <laughs> konuşamadım. İmparatoriçem. Evet konuşabilmişim neyse. İmparatoriçemsin. Sen benim hayatıma huzuru, mutluluğu getiren kadınsın. Bu yüzden ben sana çok akıllı bir teklifle gelmeliyim. Çok akıllı adımlar atmalıyım. Seni kaybetmek istemiyorum. Ama biraz maddi konularla uğraşıyorum. İş hayatımla uğraşıyorum. Bana anlayış göstermeni de istiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Dişilerle devam ediyorum.
Senin yokluğunda ben çok güçlendim ve bu gücüm ya aramızdaki şeyi bitirecek ya da sen bir an önce bana adım atmak zorundasın. Çünkü ben çok güçlü bir dişilim. Çünkü ben çok güçlü bir kadınım. Ben bu kadar emek verdim ama emeklerimi şu an çöpe atabilirim. Çünkü bu noktaya geldim, bu raddeye geldim diyor. Kupa kralıyla geldi bu sefer erilde. Prensler, krallar, şeytan. Yine dedi, ben bir teklifte bulunmak istiyorum. Sana bir şeylerle gelmek istiyorum. Ama şu an hem maddi konularım var hem de işime mani olanlar var. Sana gelmeme mani olan bir takım enerjiler, bir takım kişiler var. Bu kişileri yenmem gerekiyor. Çevremde bu kişiler mevcut ve aramızı bozuyorlar. Aramızda bizim bir şeytan var. Ya başka bir kadın var, ya ailesi ya da direkt korkuları bu şeytan erilin. Ve ben sanki hepsiymiş gibi de aldım, hissettim. Hem ailesinin baskısı, eğer yanında başka bir insan varsa o kadının baskısı, hem de aranıza girmiş olan o negatif enerjiler ve korkular bu kişinin size gelmesini engelliyor. Yoksa eril çok fazla adım atmak istiyor. Dişil diyor ki ben de çok kararsızım. Seni çok uzun zaman bekledim. Bana geleceksen zaten artık küçük bir şeyle gelemezsin. Çünkü ben çok güçlendim. Bana ciddi bir ilişkiyle, bana soyut şeylerle, bana beni tatmin edecek şeylerle gelmelisin diyor. Ama ben şurada biraz şöyle bir şey de hissediyorum. Eril'in yaptığı şeyler dişilin sindirebileceği şeyler değilmiş. Tamam mı? Ve dişilin sindirebileceği şeyler olmadığı için dişil o yüzden çok güçlenmiş. Şu an çok güçlü ve her an vazgeçme enerjisinde. Her an vazgeçme enerjisinde. Ve iki tarafta da çok büyük bir umutsuzluk hissediyorum. Sanki bu işi mucizelere bırakmış gibiler. Ama ya lütfen şunu düşünün. Bizim Bir insan vücuduna bakın. Bu bile bir mucize yani. O küçücük ana rahminden bu kocaman insan vücuduna dönüşmemiz bile bir mucizeyken iki tane birbirini seven kalp var ve bahaneler üretiyorsunuz. Bahaneler var. Özellikle eril tarafta. Hani dişil zaten bekliyor, bir adım atmıyor çünkü atabileceği bir adım yokmuş. Ama eril de diyor ki sadece düşüncelerimde ben gelmek istiyorum. Yok işte aramızda şunlar var, bunlar var. Başkalarından etkilenen bir eril görüyorum ben burada. Ve her an vazgeçmek üzere olan da bir dişil görüyorum. Evet, eril diyor ki ben istemeye istemeye bu konuyu askıya alıyorum. İsteye isteye sana gelmiyorum. Yani sürekli gelmeyi düşünüyorum. Ama sürekli sürekli bu konuyu erteliyorum. Ertelediğim için de çok üzgünüm ama koşullarım böyle, şartlarım böyle. Yoksa ben de gelmek istiyorum ama bu işi hainlikle çözmem gerekiyor. O yüzden bir takım fikirler üretiyorum. Çok düşünüyorum ama hiçbir eylemde bulunmuyorum. Dişil diyor ki ben tamamlanacağım, senli ya da sensiz. Gerekirse başkasına gideceğim. Gerekirse kendimi işime gücüme adayacağım ama ben mutlu olacağım. Ben artık mutlu olmalıyım. Ben çok çaba sarf ettim. Ben senin gibi düşünmekle kalmadım. Ben eylemlerde de bulundum. Gerisini sana bırakmıştım. Sen de bu noktada hiçbir şey yapmıyorsan ben de kendi kendime mutlu olmasını bilirim diyen bir dişil. Devam edelim. Evet, eril bir eylemde bulunacak ama bunun için biraz zaman gerektiğini, biraz zaman istiyor. Çünkü geçmişini ve ya da işte ilişkisini, ailesini geride bırakmak zorunda olduğu bir takım konular var. Bunları önce geride bırakmak adına bir adım atacak. Ve aranızda mesafe, yol, iletişimsizlik varsa bunları bitirip size yeni bir fırsat, yeni bir teklif sunacak. Çünkü size gelmek istiyor. Bu sürede de bir yandan da ödemesi gereken borçlar olduğunu, bir yere paralar verdiğini görüyorum. Bunu da söylüyor ama o eylemde bulunacak. Belki biraz geç olacak. Belki dişil vazgeçmiş olacak. Bakalım hemen.
Eril teklifle geldiğinde dişil çok fazla kararsız kalacak, emin olamayacak. Biraz da kalbi acıyacak ama mutlu olmak için sonunda mutluluğu kendisini ne mutlu edecekse onu yapacak. Sonunda mutlu olacak dişil. Yani en açılımın son kartlarında eril yeni bir fırsatla, yeni bir teklifle gelecek ve dişil de kalbindeki o acıları atıp onu mutlu edecek neyse onu yapacak. Eril'in çevresinde çok fazla onu etkileyen insanlar olduğunu görüyorum. Ve çok fazla kadınlar da olabilir belki çevresinde onun aklını karıştıran, çelmeye çalışılan ama eril bu konuları geride bırakıyor ve Zümrüt Anka artık gerekirse gözlerini <laughs> tırnaklarıyla çıkara çıkara, anka kuşları öyle yaparlar. Gerekirse öyle yapa yapa acı çeke çeke bir adım atacak. Çünkü onun da dileği size gelen dişiliyle mutlu olmak ve geçmişiyle yüzleşecek. Konuşulmamış ne varsa konuşacak ve bunun için bir adım atacak. Ama ne zaman veremiyorum işte maalesef. Onları özel açılımlarda verebiliriz. Çünkü bu kolektife armağan olduğu için birazcık erileceğimizi <laughs> beklememiz gerekebilir. Dişile bakalım şimdi. Dişile de artık bir birleşme, bir tamamlanma yaşayacağı bir döneme gireceği, tecrübeleriyle ikinci şansı bu aşka tattıracağı, erilini kabul edeceği ve ikinci şans vereceği, enerji yeniden güçlenme ve yeniden eskisi gibi beraber tamamlanmış bir biçimde güçlü ve mutlu olacakları bir zaman olacak. Çok güzel geldi. Aşk kartlarından çekeceğim şimdi. Eril için 3 tane. Dişil için 3 tane.
Onu baştan çıkar. Aldatma. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Gerçekten eriller dişillerinden çok hoşlanıyor. Yani çok çekici buluyorlar karşısındaki dişili. Ama şu an başka bir insanla olup dişilini sevgisel anlamda aldatıyor olabilirler. Aslında sevgisel değil de sadece fiziksel anlamda aldatıyor olabilirler. Aynı zamanda dişilin de bunu yaptığını düşünüyorlar ve eriller aşklarının karşılıksız olduğunu, dişillerin onu sevmediğini düşünüyorlar. Dişilden bir şey göremedikleri için, ama öyle değil arkadaşlar eriller. Dişiller sadece güçlenmiş ama erillerin hissettiği bu değil. Çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor. Ruh eşini çağırabilirsin. Aşk tılsımı. Dişillere dendi ki dua et, ruh eşini artık çağırabilirsin. Çünkü o akıllanmaya başlamış. Ve çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor. Sen dua mesaj diyorum, mesaj attıkça evet. Dualar ettikçe dişiller, melekler sizi duyup istediklerinizi olduracaklar inşallah. Zaten erillerde bir kıskançlık da sezdim şu sıralar. Çünkü çok sevgiden yoksun kalmışlar. Sizden hiçbir sevgi alamıyorlar, hiçbir haber alamıyorlar muhtemelen. Çünkü artık güçlenmişsiniz ve farkındalar karşısındaki dişilin ne kadar güçlü olduğunun. Bu yüzden biraz korkuları da var diyebilirim. Yine de sonuç kartları yapacağız, tamam mı? Eril dişil ortak sonuç ne olur gibi. Bir sağlamlaştıralım, sağlamasını yapalım. Kupa Prens teklif geliyor. Artık o Kupa Prensi erillerde çıkmıştı zaten. O teklifi yapacaklar. Sonuç dediğimizde Kupa Kraliçesi. Çok güzel. Değnek yedilisi, bu barışma sürecinde ya da bu iletişim sürecinde erilin adım attığı noktada mücadele vermeniz gereken bir takım konular olacak. İşte ya aradaki kadını aradan çıkarmaya çalışacaksınız, ya aileyi aradan çıkarmaya çalışacaksınız, ya da o aranızdaki sıkıntıyı çözmek için mücadeleler vereceksiniz karşılıklı. Mücadelede olmanız gereken bir yol olacak. Denge, ama artık beraber dengeyi bulacaksınız. Bu kalpler dengelenecek. Ve <laughs> açılımın başında dişilerin istediği bir kutlama vardı, artık beraber olalım diye. O gerçekleşecek. Nişanlanmayı düşünenler varsa mesela o nişan yapılacak ya da artık bir ilişkiye başlamayı isteyenler varsa o ilişki olacak. Bayağı sonuç kartı aldım.
Ve bu artık birbirinizden yoksun hissettiğiniz dönem sona erecek. Çünkü eril o adımı yapacak. Evet, hem de eriller de bu süreçte bayağı bir güçlenmiş olarak geliyorlar. Kartları almaya çalışırken göz kartı yine fırladı. Size nazar eden kişiler var. Sizi etkileyen kişiler var. Özellikle eril tarafından erilin çok insanların lafını, sözünü dinlediğini görüyorum. Aşk, mutluluk, birleşme. Sonuç kartları da çok güzel geldi. İşte arada demiştim, kıskançlık, hem gözlü insanlar var. Çok fazla insanın lafının, sözünün dinlendiği bir ortam var. Ama buna rağmen birleşecekmişsiniz gibi gözüküyor. Ve eril de dişil de artık korkularıyla, bilinçaltıyla yüzleşip o geçmişteki konuları konuşacak. Ve beklediğiniz haber geliyor. Zaten gelecek. Yine son bir sonuç kartına da aşk kartları almak istiyorum. Aşkı bugün çağır. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Yani aşk kartları da bize dua etmemiz ve isteyip evrene bırakmamız gerektiğini söylüyor. Tutku, aranızda tutku var. Bu çok tutkulu bir ilişki ve bu tutkuya karşı koyamıyor her iki tarafta zaten. Son bir kart. Yanlış anlaşılma. Birbirinizi çok yanlış anlıyorsunuz. Aslında eril de dişilini, dişil de erilini çok seviyor. Ama işte bu noktada bir takım yanlış anlaşılmalar var. İnşallah eril o adımı atacak gibi gözüküyor. Çünkü sevgi varsa adım da olur, her şey olur. O negatif etkiler aşkı, sevgiyi yenemez. Aşk çok güzeldir çünkü. Ve ilahi adalet yerini bulacak. Kılıç Prensi haber gelecek. İkilemde kalınan konular, atılamayan adımlar geride kalıyor ve tekrar değnek asıyla yeni bir teklif geliyor. Sonuçta erillerin de dişillerin de mutlu olacağını görüyorum. Belki istediğiniz erille olmayacak ama dişiller mutlu oluyor. Eriller de bir an önce harekete geçmeli. Çünkü onlar da çok sıkışmış, onlar da çok bunalmış. İlahi adalet zaten yerini bulacak dedi kartlar. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Bu şekildeydi açılım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.